Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sunar.
Armiz ateşi yüksek, baktım ateşleri var.
Öyle mi? Şey virüs virüs var şu anda yaygın da.
Bilmiyorum. Altın rengleri. Devam edin. Sonra altın sizin altın kullanmak her zaman lazımdır. Orijinal tabloları. Acele etme, yavaş yavaş. Bir defa lütfen hocam. Bu gerek yok. Bana dinle şimdi. Şurası yaptı, şurası yaptı, şurası yaptı. Evet. yirmi beş kişi icazet verelim. E, gelmiş, onları her şeysini üç gün sonra çalışayım. Tezhip kursları başladım, ben bir amacım var. E, altı ay sonra bu öğrencileri bu derse geleceğim. E, her şey öğreniyorum. Tek, tezhip teknikleri her şey öğreniyorum. Sonra onları sadece bir meslek değil. Şimdi Türkiye'de tezhip hocası, tezhip ustaları, çalışmaları, e, talepleri çok var. Yani bir tane öğrenci bir tane tablo yapıyor. E, bu tabloya e, satmak şansları var. Yani onları bir tane yeni meslektir. İnşallah öğrencileri sadece bir kişi değil. İnşallah bu e, kursta bir grup, inşallah bu grupa devam ediyorum. İnşallah çalışmaları her bir ay e, ya altı ay ya yılda iki defa, üç defa Ankara'da, İstanbul'da ya yurt dışı e, sergi açmak düşüneceğim. O sonra onları çalışmaları satacağım. Sonra altı ay tezhip kursları bitti. Öğrencileri yeni programları hazır ediyorum. Yeni programları inşallah Büyükşehir Belediyesi rica ediyorum, inşallah onları yerde edelim inşallah. E, minyatür kursları başlıyorum. Minyatür kursları bir yıl sürüyor. Sonra onları bu sanata devam ediyorum.
Kapatma kalıyor mesela.
Evet,
Büyükşehir Belediye'mizin de yapmış olduğu bu programa katıldım, dahil oldum. İlk eserlerimizi de bu şekilde verdik bundan ve bunun gelişmesini ve taleplerinin e, geliş, geniş çaplı bir kitleye e, ulaşacağına inanıyorum. Çünkü gerçekten büyük talep var buna. E, hem tezhibe, hem minyatüre, hem çiniye. Bu yüzden e, başvuruların e, erken yapılması ve insanlarımıza yayılmasını talep ediyorum. Hani herkesin birbirine ulaştırmasını gerçekten istiyorum. Bu şekilde e, gerçekten yetenekli olan insanlara ulaşmamız hem kolaylaşmış olacak hem de topluma bunu kazandırmış olacağız.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, Van Gölü T V ana haber bültenini sunar.